Arkadaşlar merhaba. Yeni bir video ile birlikteyiz. Tuncay Tüntaş kanalına hoş geldiniz. Ali kanadını yeni açtığı kuşu kaçırmak üzere. Kanat seslerini duyunca koşa koşa çıktım yukarıya. Kaçak var diye. Ama Ali kaçırdığı kuşu geri döndürmeye çalışıyor. Daha kaç gün oldu bu geleli? İki günlük kuşu uçuruyor. Bu sefer de yanlışlıkla mı kaçtı?
İşte dışarı çık. Yo, saldım dışarı.
E niye bantlamadın?
Gerek yok.
Gerek yok diyorsun, şimdi yakalamak için uğraşıyorsun.
İnse bir kere kalkar iner.
He, ondan sonra bir daha kalktı mı gider.
Aynen.
Evet. Kaçak olmayan kaçak, kaçak durumuna düştü. Yavrum bu ne?
Kafası da şiş.
Ondan mı öyle duruyor? He, geçen söylediği kuş bu. Dedi Ali abime kuş sattım. Hem de kafasında uğur var dedi. beş liraya sattım. Dedim senden iyi pazarlık <laughs> pazarlamacı olur. Ali'ye hasta kuşu sattıysan. Geçen hafta gelen Murat aradı beni az önce. Sen demişsin bir daha kuş olursa vereceğim diye.
Daha yakal gelmedi.
Ben dedim e, yakaladığımız kuş yok henüz. E, dün getirdiğimiz var ama o değil. O çocukların getirdi. Havadan gelen kuş yok Muratcığım. Ben çıkmayacak.
Bunu ayarlayacağım ya.
Ben çıkmayacaktım normalde bugün çatıya da. Misafirlerimiz gelecekti. Geç geliyorlar.
Niye geç geliyorlar?
Bilmiyorum ki gelmemişler. Dörtte geleceklerdi. İnsan hayırlı iş için geç kalır mı ya? <laughs> Adamları ifşa edeceğim ya. <laughs> Size kızımız vermiyoruz. Geç kaldınız. <laughs> Şeyleri açmadın değil mi bangoları?
Yok.
İyi.
Açayım istersen.
Yok. Biraz daha durmasınlar. Biraz daha dursunlar ya.
Ya yem aldım, mısır siyah çıktı yeme.
Siyah derken?
Şeyleri
Bayat hele. Bir şey olmaz kuşlar. Aynı kişiden almıyor mu?
değişik yerden aldım.
O zaman bilmediğin, bilmediğin yerden yem almayacaksın o zaman.
Bayat yem hasta yapıyor kuşları.
Üç kuruş eksik diye. Arkadaşlar ben bu kümesi boyadım ama Vural Cantürk arkadaşımız var. Kafayı bu boyaya takmış, kafayı bana takmış. Kuşlar korkar. Hatta Ali ne diyor biliyor musun? Sen o boyayı yaptın yapalı diyor. Ali zayıfladı. <laughs>
Çok kilolu.
Taktı kafaya boyayı ya. Sen diyor boya yaptın, kuşların huzuru kaçtı. Kuşlar bile uçmuyor. Kümese girmek istemiyor. Şimdi Vural arkadaşımıza yaşını bilmiyorum artık. Abimi diyeyim, kardeşim diyeyim en iyisi. Vural kardeşimize çağrım var. Buyurun gelsin. <laughs> Birkaç kilo da boya alsın. Şöyle kendi zevkine göre burayı boyasın. Hiç karışmayacağım. Tek şartım şu Serhat'ın <laughs> ismini buradan da silsin. <laughs> Bir de e, Sinan Sayın arkadaşım var. Daha önce buradan isimler okumuştum videomuzda. Kendisi sonradan yazdı bana. Abi benim ismimi de oku. Sinancığım sen o yazıyı yazdıktan sonra daha yeni video çekiyorum. Daha öncekiler önceden çekilmişti. Hani onları ben hafta sonları çektiğim için hafta içine yayıyorum. Yani her gün kuş videosu çekmiyorum. Bunu da söylemiş olayım. Öyle bir imkanım yok. Sabah sekiz, akşam sekiz çalışıyorum. Cumartesi de bu saate kadar. Bu saati siz nereden bileceksiniz tabii. Saat beş şu an. Yeni geldim. Eren kardeşim de kendisine bahsetmemi istemişti herhalde. Gü- güvercin günlüğü. Şey, ha, şey istiyor bu Eren kardeşim. Kuşları uçurmanı istiyor Ali. Doğru düzgün diyor, kuşlarınızı uçurmadınız. Başka arkadaşlarım da yazıyor. Hatta biri bugün yazmış ki <laughs> adam gibi şu kuşları uçurun da izleyelim. Bütün istekleri Ali'ye okuyorum.
Uçurduğun zaman zaten çekemiyorsun.
Çekemiyorum değil. Daha tak diye iniyor kuşların. Kalsalar bir on dakika çekeceğiz de. Sanki kuşları çok uçuyormuş da çekemiyorum diyor. Getireceğim geniş açılı kamerayı. Kaçamasınlar. Var mı uçacak kuşların bugün? Gideyim getireyim kamerayı. Bu videonun sonuna eklerim.
Uçurduğun zaman nasıl uçar bilmiyorum.
He? Nasıl uçar değil, uçuracaksın işte. Tamam arkadaşlar, ben biraz sonra aksiyon kamerasını getireceğim. O geniş alıyor. En azından kaçırmamış olacağım uçumları.
Geldiler mi?
Herhalde kornalar çaldığına göre misafirler geldi. Evet, misafirlerimiz gelmiş. Bir, iki, üç otomobil, bir minibüs gelmişler. Hoş gelmişler. Biraz sonra ineceğiz yanlarına. Biraz da ben onları bekleteyim. Onlar beni bekletti bu saate kadar. Evet. Ali'cim yeni yavruların falan var mı?
Yeni çıkmış yavrular.
Bugün mü çıktı?
Yok.
Bur- Buradaki kuşların alemde?
Ha bugün çıktı. Düzeliyor pezevenkler.
<laughs>
Harbiden düzeliyor.
Tamam düzelsinler. Yok ona demiyorum. Diğer kel...
Karşının yeni yavrusu var işte. Yeni çıkmışlar. Arap.
He. Daha yeni mi dışarı çıkıyor?
Ee, he, Arap.
Bu. Evet arkadaşlar. Yeni
Şu da yavru da bu rahatsızlanmıştı. Oraya atmıştım. Bu da düzeliyor. Dağcılık yapıyor şimdi.
alışacaklar. Bu işler böyle. Ben o dün gelen Arap'ın kanadını bantlamıştım. Ne oldu o?
Buralar daha
İki kanadından bantladım ben o evde. Bir çıkarmışlar, sobaların üzerinde dolanıyordu boruların.
yarın açarım.
Ya niye açıyorsun, alışsın? Arkadaş bu harbiden manyak bir çocuk ya. Bakalım şöyle kuşlarımıza. Yeni çıkan burada mı?
Yok, yumurta var burada. Sende ne var? Ha, burada kabuğu üzerinde, evet. Arkadaşlar yeni çıkmış. Ha, daha kabuğun yarısı dışarıda. Niye almıyorsun kabukları?
Kendileri atıyor.
Ya at, neyse. Arkadaşlar kabukları alalım. Kendileri atıyor diyor. Adam tembel ya. Kabuk atmaktan aciz. Hadi güle güle büyüt. Tüyleri kadar ömürleri olsun. Analı babalı büyüsünler bakayım. Hadi güzel uçumları olsun. Uyuyorlar. Yorulmuşlar. Doğum yorgunları. Şuraya bak ya. Şimdi bunlar büyüyecek. Tüylenecek. Şöyle güzelim bir kuş olacak. Bakalım ne, nasıl bir kuş olacaklar. İnşallah hastalanmadan büyürler. Sende ne var? Çıkmamış. Bunda da o bunlar bayağı bir yumurta yapmış. Geçen yoktu bu kadar. Geçen bu kadar yumurta yoktu.
Var.
Ne bileyim.
Yavrular çıktı işte hesabı.
Bu tamam şeyler.
Eskiler.
He.
O bir tane yumurtayı attı. Sonra ondan sonra bir çift daha yumurta.
Yeni yumurtladılar. Kaç günlük?
Bir haftalık var bu.
Bir haftalık. He. Tamam bakalım inşallah aynı güzellikte çıkarlar. Olsun ya, onlardan olsun Ali. Güzel, görünümleri güzel yani. Baksana maşallah. Ben seviyorum öyle. Sen ayır kuşları, ben kameraya getiriyorum.
Sabah uçurdum bir tane. yirmi yedi tane.
Evet arkadaşlar, Ali arkadaşımız kuşlarını çıkarıyor.
yirmi yedi.
Bakalım ne kadar uçabilecekler.
Daha dördüncü, beşinci antrenman.
Dün yani cumartesi günü çektik fakat
Geldi. Daha yeni eke oldu.
benim şere oğlum Tuncay kameranın ayarlarını bozmuş. Ben çekiyor zannettim.
Bizim orada oyun kuşu cevap.
Kamera donduğu için çekememiştim. Çok da güzel uçamamışlardı açıkçası.
Cevap.
Bugün pazar.
Sabuni, dövüşü, kuşlar besliyorlardı.
İşte ise dedim o videonun devamını çekeyim.
Oyun kuşları besleyenler vardı.
Ee, şimdi Ali arkadaşımız uçurmaya çalışacak.
O da yeri açık olanı, sevişi.
Arkadaşım burada çekim yapıyoruz. İki dakika.
Sessiz olur musun diyor. Oh, ben de şöyle geçeyim de biraz.
Neyse kuşlar uçacak, konuşabilirsiniz.
Evet.
Bu arada Serhat Reis de izleyecek.
Aynen.
Yer var mı Beşiktaş'ta?
Hiç istemesen daha iyi.
Bizim <laughs>
Telefon sal.
uçumu yakalamak için aksiyonla çekeceğim. Kaçırıyorum. Ali de kızıyor. Sanki kuşları çok uçuyormuş, ben çekemiyormuşum gibi.
Ver kamerayı ben de.
Ha, ver kamerayı ver.
Ya bırak git.
Ha, çekemiyor ki hiçbir şey.
Ya git.
Kuş şurada dönüyor, gelmiş boş yeri çekiyor.
Bir de kameraman olacak ha.
Oğlum göremiyorsun, telefon ışığı göremiyorsun. Seni göreceğiz şimdi hadi. Hadi kuşların uçtu da biz çekmedik. Her biri bir yere gidiyor.
Ama kelebek kuşu rüzgarda dağılıyor.
Olmaz. Terbiye edemezsin. Bu kuşları arkadaşlar, bu kuşları nasıl yakalayayım ben Allah aşkına? Hangisini yakalayayım? Normal kameranın yakalayacağı bir şey yok ki. Evet, bir tanesi döndü birazcık.
Tam dönüş havası. Tamam. Yakalarsan on numara bak bak.
Ya, kaçırma gibi bir şans yok da.
Bak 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 yukarı tak tak tak.
Dönerlerse.
Metropolün en hızlı kuşçuları burada.
Aa, metropolün.
Bunlar ne F on altı ya. Biz uçuruyoruz ağır bombardıman uçağı. Bunlar kuş mu?
Vallahi ben anlamıyorum. Kelebekleri ben anlamadım bilmiyorum abi.
Evet.
Hangisi güzel oluyor?
Ne kadar dönerse dönsün.
Evet bak erkek tarafı yok. Erkek tarafı yok.
Ya
Aynen.
anlamıyorsun da dönüyor şey yapıyor. Kelebek de.
Amcaoğlu, bu kuşları ben zor görüyorum şimdi. Kamera hayatta çekemez.
Çeker çeker.
Abi kaç derecelik açısı var kameranın?
Güneş, bir de güneş şimdi şey yapıyor abi.
yüz seksen midir bilmiyorum. Çok oval ya. Görürsün biraz sonra.
Birinin düştü ya. Çaparın biri.
Oğlum bir tane kuş atıp yapıştırmıyorsun havaya.
Ender sana satayım bunu. Kamera arıyorsun işte ya.
Göt kadar elli metreden kuşun görmesini bekliyorsun.
Housing var mı abi senin?
O ne?
Biri yükseliyor, biri alçalıyor.
Bu altına sokmak için.
Tabii canım var. Tam takım ya, her şey var.
Bak. Ya kuşların nefes açsın diye uçuruyorum ya.
Böyle mi nefes açtı?
Açılsınlar abi.
Yapışsın bak, iki tane at yapıştır bakalım pula.
İki tane iki taneyle nasıl uğraşacağım oğlum ben? Zaman mı var orada?
Orada kıçını büyütmeyeceksin, oturmayacaksın oraya. Bunu konuşturmayacaksın. Ulan geçen seneden beri beş tane böyle adam gibi oyun kuşu kaybettim.
Evet arkadaşlar, kuşlar bayağı yükseldi.
Beş tane.
Bak şu alanda uçsa rahat görürdüm de.
Sinek oldular.
Şimdi burada bu güneşte parlatıyor ya.
Beş tane oyun kuşu. Karanlık hep karanlık.
Bu biraz kesiyor güneşi.
Hep
He.
Telefon gibi değil.
karanlığa bağlı.
Abi
Ta oralardalar. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi,
Ha geçen şöyle ya.
haber daha
sekiz tane saydım.
Senin, sen kuş görmek istiyorsan geleceksin.
bulamıyorum.
Kuş kuş.
Abi ben bıraktım bu işi.
Ördek değil, ördek değil, kuş.
Ben eskiden
Güneş çıktı. Şansa bak, güneş çıktı ya.
bir dakika balık, balık.
Göreyim.
Dün akşam iyiydi.
Bir tane olsa bir tane Amerikan Blue Pocket alalım.
Gelmeye başladılar. Dönün lan! Dönün! Aslanlarım benim be. Yürü be, yürü be.
Serhat abi. Buraya bir tane Amerikan Blue Pocket alalım. Onu besle. Yavrular
Bak tam güneşin sırasında kuşlar dönüyor. Sen o kamerayla öyle tutuyorsun ya, hiçbirini çekmedin. Bak yukarıdan Arap.
Arkadaşlar bir tane kameraman var, on tane yönetmen var çatıda.
Şu Arap'ı çek, Arap.
Arabı
Kameraman sensin, biz figüranlarız da ama söylüyorum.
Bak geliyor, geliyor. Oynuyor, oynuyor, geliyor.
Oğlum ya güneşe bile bakmıyor.
He lan, ben diyorum ya ben bile göremiyorum. Nasıl kamera?
Bak oynuyor, oynuyor, geliyor.
Sen güneş gözlüğü
Kaldı mı?
Kalmadı. Bitti.
Şurayı tamamlayalım.
Lan Ahmet'e sen bunları bırak. Nereye zehir gibi yapmaz iki hafta içinde. Sen izle.
Şuraya yem atsana. Sonu şey olsun, action olsun bari. <laughs>
O kortizon hapından var mı?
Var.
Ondan bir tane versene.
Sen verdin mi hiç daha onda kalanı? Ben buraya atmıştım.
İki tane mi?
He.
De o.
Faydası oldu mu?
He.
Ee, söyleseydin veririm oğlum ben.
Neye verdin sen? Bu Karabaş'ı verdi.
Ya.
Bu şeye verdi.
Hiç to karabaş hiçbir şey toparla.
Niye lan tüyleri çıkmış görmüyor musun?
Tamam, aşağı inince getireyim.
Kuş düzeliyor demek.
Yoksa bütün tüylerini dökmesin.
Sana bir tablet getireyim ya.
Ya ne?
Ulan şu burası olması şu kuş on numara kuş.
Evet arkadaşlar. Başka bir videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun.
Bu kanalda sohbet çok güzel. Tuncay abi videolar çekiyor. Tıklayan herkes seyrediyor. Abone ol butonuna çöküyor.